Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar beraberiz nasip olursa. Bugün ben e, mayasız, kabartma tozlu, çok güzel pratik bir poğaça yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. E, uzun zamanda dayanıyor. Yani taze taze böyle buzluğu falan atabilirsiniz yapıldıktan sonra. Tekrar ısıttığınızda yumuşacık oluyor. E, bunun için malzemelerimi söyleyeyim arkadaşlarım sizlere. Burada bir su bardağı yoğurtum var. Bir su bardağı unum var. Tabi un ama üç buçuk dört su bardağı falan lazım olacak. Ben görmeniz açısından bir, bir bardağını koydum. Burada bir çay bardağı mısır unum var. Bu tarafta bir çay bardağı sıvı yağım var. Burada bir yemek kaşığı elma sirkem var. Bir tane yumurtam var. Kabartma tozum var. Burada bir tatlı kaşığı şeker, toz şeker, bir tatlı kaşığı tuzum var. E, bu şekilde arkadaşlar, kolay basit dediğim gibi başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Önce yumurtamı koyayım arkadaşlar. Sıvı yağımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurtumu koyayım. Toz şekerimi koyuyorum. Kabartma tozumu koyuyorum. Sirkemizi de kabartma tozunun üstüne koyuyorum ki daha çabuk e, kabarsın, aktifleşsin. Kabartma tozu. Tosunlamaya başladı zaten. Bunlar bir şöyle bir karıştırayım arkadaşlarım. Şöyle sıvılarını. Ne var ne yok. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz. Çok şükür Allah'ım bugünümüzü aratmışsın. Hamdolsun bugünümüze. Mısır unumu koyuyorum arkadaşlar. Tuzumu koyuyorum. Koymamıştım çünkü. Unumu koyuyorum. Bunu dediğim gibi söylerim ben ne kadar kullandığımı. Tahminim üç buçuk dört su bardağı falan kullanılır. Biraz karıştıracağım. Ondan sonra şey yapacağım. Yoğuracağım, yani elimi sokacağım. Şöyle yumuşak bir hamur elde edeceğiz nasip olursa. İçerisine peynir koyacağız işte. Arkadaşlar şimdi e, elimi soktum içerisine. Yoğuracağım çünkü. İki bardak un koymuştum. Bir daha koyayım. Üç olsun.
Ben yapayım arkadaşlarım, tekrar görüşürüz. Arkadaşlarım hamurumuz olmak üzere oldu sayılır. Tam üç buçuk bardak e, un kullandım. üç buçuk su bardağı. Şimdi oda sıcaklığında bir kaşık tereyağı vardı. Onu koyuyorum. Hem tat getirecek hem biraz daha yumuşak olur yani. O yüzden koyuyorum. Ben yoğurayım, tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yaklaşık otuz tane falan beze çıktı ama küçük aldım ben. Bayağı küçük küçük aldım. Büyük alırsanız belki daha az çıkar. Burada da şey peynirim vardı, onu ezdim. Bir de şey birazcık da kaşarım vardı. Kaşar peyniri. Karıştırdım biraz için tat versin hem diye bu şekilde. Çünkü öbür peynirim biraz yağsızdı. Şimdi nasip olursa başlayacağım. E, yağlı kağıdım vardı kullanılmış. Onu hem ziyan etmeyeyim dedim. Onu kullanacağım işte. Başlayalım inşallah. Gördüğünüz gibi yumuşacık hamuru da. Yumuşak bir hamur zaten elde edecektik. Bayağı yumuşak. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkasını çevirmiş oldum yani. Hamurum dediğim gibi çok yumuşak. Bismillahirrahmanirrahim. İlla kaşar falan olması yani şart değil. Siz evinizde elinizde ne varsa ondan yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim birazcık vardı, hem tat getirsin diye koydum. Şu şekilde şöyle uzun uzun yaptım. Şekli tamamen sizin zevkinize kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben birazcık yapayım. Tekrar görüşürüz. Sizi sıkmayayım arkadaşlar. Arkadaşlar yapmaya devam ediyoruz. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi mayalanma derdi de olmadığı için bitmek üzereyiz. Çabuk pratik oluyor. Gösterdiğimiz gibi. Peynirim de az kaldı. Şöyle işte içerisini koyup şu şekilde kapatıyorum. Ee, bunun modeli şekli tamamen sizin zevkinize kalmış. Nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Ben böyle yapayım dedim. Böyle tercih ettim. Sonra üzerine şey yapacağım işte. Yumurtayla sütü biraz karıştıracağım. Onu yapacağım. Arkadaşlar e, poğaçamız bitti. Ben birazını çörek otundan susamı karıştırdım. Öyle yaptım. Birazını da haşhaş vardı. Morlu bir haşhaş tanesi vardı. Ondan şey yaptım. Hani birazcık görsellik açısından değişik olsun diye. Bu şekilde. Yalnız kağıdım eski kağıttı yani. O yüzden biraz tuhaf görünüyor ama kusura bakma. Onu da atmak istemedim. Değerlendirmek istedim. Şimdi fırınımı yaktım. yüz seksen derecede alt üst pişirmeli. Piştikten sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Koyuyorum arkadaşlar fırına. Pişince tekrar görüşürüz. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi poğaçalarımız oldu. Çok kolay, pratik. Hem çok zaman da almıyor. Ee, İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günlerde kalın inşallah.